Üst iplik takılışı, makaramı koyduktan sonra birinci olarak şu parçanın altından gergince tutup geçiriyorum. Daha sonra sola doğru hala gergin tutmaya devam ediyorum. Sola doğru çekerek çıt sesini duyup bunun altından geçirdim. Tam ortadan çok gergin aşağıya inip tekrar döndürüyorum. Horoz dediğimiz bölüm içerideyse onu yukarıya yandaki kolla çıkarıp, biraz içtedir bu ama görüyoruz, sağdan sola geçirip aşağıya iniyoruz. Ve daha sonra iğnenin üzerindeki çentiğe takıp iğnemizden geçirme işlemimizi tamamlayacağız.